Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz manyetik akı ve indüksiyon elektromotor kuvveti. Şimdi daha önce manyetik alanla ilgili hem soru çözdük hem de konu anlatımını gördük. Manyetik alan ne yapıyordu? Şurada bir B manyetik alanı olsun. Bu sefer inceleyeceğimiz nokta şu. Bu manyetik alan çizgilerini bir çerçeveden geçiriyorum. Şöyle bir çerçeveden geçiriyorum. Şimdi burada manyetik akı dediğimiz şeyin tanımı şu. Ve hemen onun tanımına bakalım. Manyetik akı, manyetik alan içindeki bir yüzeyin dik kesitinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısının bir ölçüsü. Yani çizgi sayısının bir ölçüsünü veriyor bana. Demek ki çizgi sayısı ne kadar fazlaysa manyetik akı da o kadar fazla. Aynı zamanda buraya dikkat etmem gereken nokta ne? Dik kesitinden geçen. Yani manyetik alanla çerçeve birbirlerine dik olması lazım maksimum olabilmesi için. Aynı zamanda şimdi çerçeveyi şöyle aldım. Bak çerçeve bu. Çerçevenin yüzey normali, yani yüzeyden çıkan dik çizgi bu. Manyetik alan neydi? Sağa doğruydu. Bak yüzey normali ile manyetik alan arasındaki açı kaç derece? 0 derece değil mi? Ya da 180 derece burada gösterdiğim gibi. 0 ya da 180'de yani maksimum olması lazım paralel olduğu zaman. Yüzey normali ile manyetik alan. Ama çerçeve ile manyetik alan birbirlerine ne olması lazım? Dik olması lazım. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bak çerçeve ile manyetik alan yani birbirlerine dik olduğunda maksimum oluyorsa çerçeveyi döndürdüğüm zaman şu konumdan diyelim ki şöyle bir konuma getirdim çerçeveyi. Şöyle bir. Normalde ne olacak? Diyelim çerçeveyi teta kadar döndürdüm. Normalde ne kadar dönecek? Teta kadar dönmesi lazım değil mi? Gene burada benim manyetik alanım şu muydu? Şuydu değil mi manyetik alanım? Yüzey normalimde ne oldu artık benim bu? Oldu değil mi? Bak yüzey normaliyle manyetik alan arasındaki açıya bak. Teta kadar değil mi? Gittikçe ne oluyor? Manyetik alan çizgi sayısı, üzerinden geçen manyetik alan çizgi sayısı azalıyor. Eğer ben bunu döndürmeye devam edersem, yani çerçeveyi bu konuma getirirsem, manyetik alanı da şöyle gösterelim. İçerisinden geçen manyetik alan olur mu? Olmaz değil mi? O zaman çerçeveyi döndürdükçe yani aradaki açı yüzey normali ile manyetik alan arasındaki açı arttıkça ne oluyor? Manyetik akı azalıyor.
O zaman matematikten hatırladığım bir nicelik var. Kosinüs. Değil mi? Kosinüs sıfırda ne olacak? Maksimum olacak. Aynı burada olduğu gibi teta sıfırken neydi? Bak buraya. Teta sıfırken maksimumdu manyetik akı. Kosinüs 90'da ne olması lazım? Minimum olması lazım. Değil mi? Kosinüs sıfırda 1, kosinüs sıfırda minimum yani 0. Aynı burada olduğu gibi bak yüzey normali bu. Manyetik alan bu. Manyetik alanla yüzey normali arasındaki açı 90 derece olduğu zaman manyetik akı olmuyor. O zaman kosinüs teta ile doğru orantılı bir nicelik olacak. Manyetik alan diyoruz değil mi? Manyetik alan şiddetiyle doğru orantılı. Manyetik alan şiddetiyle doğru orantılı. O zaman yüzey alanını arttırırsam bu çerçevenin üzerinden geçeceğim manyetik alan çizgi sayısı da artar mı? Artar. Yüzey alanıyla da doğru orantılı olması lazım. Aradaki açıyla da ne olması lazım? Ters orantılı olması lazım. Aradaki açıyla da ters orantılı olması gerekiyor. Değil mi? Ters orantılı. Yani elde edeceğim son nokta. Hemen şunu da söyleyelim. Manyetik akıyı fi ile gösteriyoruz. Son olarak elde ettiğim formül ne? Bununla doğru orantılı olması gerekiyor. Fi neydi? Manyetik akı. Manyetik akı. A dediğim ne? Çerçevenin yüzey alanı. Teta dediğim ne? Yüzey normali ile manyetik alan arasındaki açı. Devam edelim şimdi. Devam edelim. Bak burada da farklı şekilde gösterilmiş. Bu sefer de manyetik alanı döndürmüşüz. Çerçeveyi sabit tutmuşum. Buradayken maksimum değil mi? Buradayken maksimum. Sonra manyetik alanı birazcık şöyle döndürmüşüm. Yüzey normali ile manyetik alan arasında alfa açısı var. Gittikçe azalıyor geçen manyetik akı. En son yüzey normali ile manyetik alan arasındaki açı ne kadar? 90 derece kadar. O zaman buradaki manyetik akı ne kadar olması lazım? 0 olması gerekiyor. Buradayken manyetik akı ne kadar? B çarpı A kadar. Buradayken manyetik akı ne kadar? Fi eşittir B çarpı A çarpı alfa açısı vardı değil mi burada? Kosinüs alfa kadar. Devam edelim bakalım. Hemen örnek sorudan başlayalım. Demiş ki bize yüzey alanı S olan bir tel. Yani A yerine ne yazacağım? S yazacağım.
Çerçeve alana şekildeki gibi yerleştirilmiş. Tel çerçeve bir konumundan iki konumuna getirildiğinde oluşan akı değişimi. Akı değişimini nasıl gösteriyorum? Delta phi ile, yani son durumdaki akı eksi ilk durumdaki akı şeklinde yazabilirim, değil mi? İlk durumdaki akıyı hemen bulabilirim. Zaten bak, çerçeve ile manyetik alan nasıl? Birbirlerine dik. Çerçevenin yüzey normaliyle manyetik alan birbirlerine paralel. Yani akının maksimum olduğu durum. O zaman şöyle diyebilir miyim? B çarpı A kadar bir manyetik akı var şu anda ilk durumda. Son durumda çerçeveyi döndürmüş değil mi bu adam? Çerçeveyi döndürmüş. Ne kadar döndürmüş? 60 derece kadar döndürmüş. Şimdi şöyle düşünün. Şurada hemen çizelim. Elimde bir çerçeve var. Bu ilk durumu değil mi? Bunun yüzey normali şu. Yüzey normali şu. Manyetik alan şu. B manyetik alanı aşağı doğru çiziyorum. Şimdi ben çerçeveyi 60 derece döndürsem, burada olduğu gibi 60 derece döndürsem, 60 derece şöyle çerçeveyi döndürdüm diyelim. 60 derece döndürdüm. Yüzey normalde ne kadar dönecek doğal olarak? 60 derece kadar dönmesi lazım değil mi? Yüzey normalde 60 derece kadar dönecek. B manyetik alanım gene aşağı doğru. Tekrar çiziyorum buraya. B manyetik alanına. Bak şimdi. B manyetik alanı şuydu değil mi? Yüzey normalim ne kadar döndü? 60 derece kadar döndü. Aradaki açı ne kadar? 60 derece değil mi? Şimdi ne yazıyorduk bunun yerine? Onu da hemen yazalım. B çarpı A çarpı kosinüs teta'ydı değil mi? Buradaki teta kaç derece? 60 derece. Normal ile manyetik alan arasındaki açı 60 dereceymiş. Onu yazdım. Fi son ne geldi buradan? B çarpı A çarpı cos 60 geldi. Değil mi? Cos 60 geldi. Cos 60 da neye eşit? 1 bölü 2'ye eşit. O zaman fi son eşittir B çarpı A çarpı A bölü 2. Şimdi hemen şuraya delta phi'yi yazalım. Delta phi eşittir. Fi son eksi fi ilkti değil mi? Son konum ne kadar? Son durum ne kadar? B çarpı A bölü 2. A yerine de ne yazacaktık? S yazacaktık. B çarpı S bölü 2 eksi ilk durum ne kadar? B çarpı A kadar, B çarpı S kadar yazacağız yani. A yerine S yazdığımız için. Buradan da ne gelir? Eksi BS bölü 2 kadar gelir. Delta phi. Bu eksi bana neyi gösteriyor? Neyi gösteriyor? Manyetik akı. Manyetik akı Azalmış. Azalmış. Şimdi burada büyüklüğünü sorduğu için çok önemli değil. BS bölü 2 cevabımız da. Daha sonra indüksiyon elektromotor kuvvetini incelerken buradaki eksi işareti benim için önemli olacak. Manyetik akı azaldı mı arttı mı diye bakmam gerekiyor benim. Yani değişimi ne kadarmış? Manyetik akı değişimi BS bölü 2 kadarmış. Devam edelim. Gene başka bir örneğimiz demiş ki yüzey alanı 2 metrekare olan A'sı ne kadarmış? 2 metrekare kadarmış. Bir çerçeve şiddeti 5 Tesla olan B eşittir 5 Tesla. Onu da yazdım. Düzgün manyetik alanda bulunmaktadır. Buna göre çerçeve manyetik alan çizgileriyle, bak çerçeveye manyetik alan çizgileriyle 30 derecelik açı yaptığına göre çerçeve diyor. Yani şu çerçevem olsun benim. Tamam mı? Şu da manyetik alan çizgilerim olsun. B manyetik alanı. Şurası kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. Bana neresi lazım? Çerçevenin yüzey normali ile manyetik alan çizgileri arasındaki açı lazım. Yani şuradaki açının kosinüsünü alacaktım değil mi ben? Bu çerçevenin neyi? Yüzey normali. Yani şurası kaç derece? 60 derece kadar. Yani cos 60 yazmam lazım değil mi? Manyetik akı kaç Weber'dir diye sormuş bize. Phi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs teta'ydı. B ne kadar? 5 Tesla kadar. A ne kadar? 2 metrekare. Kosinüs 60. O da eşittir 10 çarpı kosinüs 60 ne kadar? 1 bölü 2. Buradan ne gelir? 5 Weber kadar gelir. Bunun manyetik akısı. Devam edelim. Şimdi manyetik akıdan bahsettik. Manyetik akıyı aslında niye inceledik? Şu sebebimiz şu. İndüksiyon elektromotor kuvveti. İndüksiyon elektromotor kuvveti dediğimiz şey ne? Aslında bunu keşfeden ilk Faraday. Faraday şunu keşfediyor. Eğer bir manyetik alan varsa, dış bir manyetik alan varsa, bu manyetik alan içerisine bir çerçeve koyduğumda, tamam mı? Bir çerçeve koyduğumda, bu çerçeveyi manyetik alan içerisinde döndürdüğüm zaman üzerinden geçen akı değişecek.
Üzerinden geçen akı değişimi. Şimdi manyetik alan neye sebep oluyordu? Yüklerin hareketine sebep oluyordu değil mi? Eğer yükler hareket ediyorsa da ne olur? Akım meydana gelir. Doğru mu? Akım meydana gelir. İşte burada indüksiyon akımı dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Yani manyetik alan içerisine bir tel çerçeve koyuyorum. Tel çerçevenin içerisinden geçen manyetik akıyı değiştirdiğim zaman ortaya indüksiyon elektromotor kuvveti ve akımı çıkıyor. Yani değişen manyetik alan size neyi veriyor? Elektrik akımını veriyor. Bunu daha sonra nerede göreceğiz? Alternatif akımda göreceğiz. Alternatif akımda mesela diyelim ki NS iki tane mıknatıs var. N'den S'ye doğru da manyetik alanımız var diyelim. Bu manyetik alan içerisine bir çerçeve yerleştirdim. Şöyle bir çerçeve yerleştirdim. Bu çerçeveyi manyetik alan içerisinde döndürmeye başladığım zaman üzerinden geçen akı zamanla değiştiği için ki bunun frekansı normal evlerde kullandığımız alternatif akımın frekansı 50 Hz demek. Saniyede 100 kez değişiyor anlamına geliyor bu. Saniyede 100 kez değişiyor manyetik akı. Bu size neyi getiriyor? Değişen manyetik akı akımı, yani indüksiyon akımını getiriyor. İşte bu konuda da onu inceleyeceğiz. İndüksiyon, indüklenen, yani dışarıdaki bir değişimle etkilenen, oluşturulan akım ve elektromotor kuvveti. Şimdi daha önce delta phi'yi zaten göstermiştik. Önceki soruda yani phi son eksi phi ilkti. Manyetik akı değişimini bu şekilde veriyoruz. Oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti, yani buradaki manyetik akı değişiminden kaynaklanan elektromotor kuvvetinde epsilon eşittir eksi delta phi bölü delta t ile veriyoruz. Yani bu ne demek? Şimdi formülü bir yorumlayalım. Birim zamandaki delta t dediğimiz birim zaman, birim zamandaki manyetik akı değişimi bana neyi veriyor? İndüksiyon elektromotor kuvvetini veriyor. Peki buradaki eksi işareti ne işe yarıyor? Eksi işareti de Lenz yasası. Lenz yasası. Bu kısım Faraday yasası. Yani delta phi bölü delta t birim zamandaki akı değişimi elektromotor kuvvetini verir. Lenz yasası da bize şunu söyler. Oluşan indüksiyon akımı kendini oluşturan etkiye her zaman zıt yönlüdür. Kendini oluşturan etkiye, kendini oluşturan etkiye zıt yönlüdür. Bunu daha sonra detaylı olarak zaten inceleyeceğiz. Üzerinde de soru çözeceğiz.
Kaçan kovalanır hikayesi. Aslında buradaki kaçan kovalanır. Ne demek bu? Kaçan kovalanırdan kastımız şu. Diyelim ki manyetik akı azalıyor. Çerçevenizden geçen manyetik akı azalıyor. Akı azaldığı zaman bu sefer çerçevede oluşacak olan indüksiyon akımı azalan manyetik akıyı arttıracak. Yani açığı kapatmaya çalışacak yönde oluyor. Yani senin azalan manyetik akını eksi işareti diyor ki azalan manyetik akıyı öyle bir akım geçir ki çerçeveden arttırsın. Arttırsın. Eksi işaretinin mantığı budur. Şimdi burada bir de N harfi var. N dediğimiz şey de şu. Yani çerçevemiz illa tek sarımdan oluşmak zorunda değil. Birden fazla sarıma sahip olabilir. O zaman işte burada sarım sayısı devreye giriyor. Kaç tane sarım varsa delta phi bölü delta t'yi onunla çarpıyoruz. Şimdi daha önceden bildiğimiz V eşittir I çarpı R formülü vardı. Ya da epsilon eşittir I çarpı R şeklinde de kullanabiliyorduk, değil mi? Buradaki EMK'yı indüksiyon elektromotor kuvveti olarak alırsam akım neye eşit olur bu sefer? E bölü R olur. İşte buradaki elde ettiğim akım indüksiyon akımı olur. İndüksiyon akımı olur. Yani siz ne yaptınız? Çerçeveyi manyetik alana koydunuz. Üzerinden geçen akıyı değiştirerek neye sebep oldunuz? Bir akım üretilmesine sebep oldunuz. Hemen onu da şurada uygulamalı görelim. Bak şimdi birinci durumda çerçeve içeri doğru manyetik alan bulunan bir bölgeye giriyor. Şimdi içindeki manyetik akı değişimine bakalım. Şimdi buraya girerken içeri doğru manyetik alan ne oluyor? Artıyor değil mi? Her geçtiğinde çerçeve sağa doğru, içeri doğru olan manyetik alan artıyor. Şimdi ilk durumda içeri doğru manyetik alan artıyor. O zaman azaltman lazım senin. Azaltman lazım. Bunu da nasıl yaparsın? Dışarı doğru manyetik alanı oluşturacak bir akımla yaparsın. Sağ el kuralını hemen devreye sokalım. Dört parmağımızla akımı kavruyorduk. Dört parmağımızla akımı kavruyorduk. Baş parmağımız manyetik alanı gösteriyordu. Çerçevede bulurken özellikle söylüyorum bunu. Çerçevede bulurken manyetik alanı ne yapıyorduk? Dört parmağımızla akımı kavruyorduk. Baş parmağımız manyetik alanı gösteriyordu dışarı doğru. Bak burada oluşan akım nasıl manyetik alan oluşturuyor?
Dışarı doğru bir manyetik alan oluşturuyor değil mi? Senin içeri doğru manyetik alanın artıyordu. Dışarı doğru oluşturduğun manyetik alanla, indüksiyon akımı ile birlikte dışarı doğru manyetik alan oluşturuyorsun. İkisi birbirlerine ters yönlü olduğu için kendini oluşturan etkiyi ne yaptı? Azaltmaya çalıştı. Bak Lenz yasası burada devreye girdi. Hemen yanındaki şekle bak. İçeri doğru manyetik alan değişiyor mu? Değişmiyor değil mi bu bölgede hareket ederken? O zaman manyetik akı değişimi yoksa, indüksiyon akımı var mı? Yok. Akım da yok demektir bu da. Buraya geldim. Burası da ilginç. Bak içeri doğru manyetik alandayım değil mi şu an? Çerçeveyi dışarı çekerken içeri doğru manyetik alan ne oluyor? Azalıyor. Çerçevenin içindeki içeri doğru manyetik alan azalıyor. Azalan etkiyi de bak kaçan kovalanır diyorduk ya, azalan etkiyi de arttıracak. O zaman bunun üzerinden öyle bir akım geçirmem lazım ki azalan içeri doğru manyetik alanı arttırsın. O zaman saat yönünde akım dolandığı zaman burada bu dolanan akım içeri doğru manyetik alan oluşturur değil mi? İçeri doğru manyetik alan oluşturur. Dolayısıyla azalan içeri doğru manyetik alanı oluşturduğum içeri doğru manyetik alanla birlikte arttırırım. Azalanı arttırdım bak. Azalanı arttırdık. Burada artanı azalttık. İçeri doğru manyetik alan artıyordu. Oluşturduğum akımla dışarı doğru manyetik alan oluşturdum. Artan manyetik alanı azalttım. Artıyorsa azaltıyorsunuz. Azalıyorsa da manyetik alan arttırıyorsunuz. Olayımız bu indüksiyonda. Hemen buna bakalım. Bak şimdi. N'den S'ye doğru değil mi manyetik alan çizgileri? Sen eğer mıknatısı sağa doğru yaklaştırırsan sağa doğru manyetik alan ne olur? Artar. Artan manyetik alana öyle bir akım geçirmem lazım ki bu çerçeveden azalsın. Yani indüksiyon akımının oluşturacağı manyetik alan sola doğru olması lazım ki B indüksiyon diyelim buna. B mıknatısı azalsın. O zaman bundan hangi yönde akım geçmesi lazım? Bu şekilde sağ el kuralını uyguladığınız zaman oluşacak olan indüksiyon akımı bu yönde olması lazım. Şimdi bak burada mıknatıs sağa doğru hareket ederken sağa doğru manyetik alan artıyor. Doğru mu? Hemen şurada yapalım. Bak şimdi. Mıknatıs sağa doğru hareket ederken B manyetik alanı artıyor değil mi? Bunun manyetik alanı sağa doğru olduğu için. O zaman artan manyetik alanı indüksiyon akımının oluşturduğu manyetik alanla ne yapmam lazım? Azaltması lazım. Bu artıyordu, değil mi? Artan manyetik alanı indüksiyon akımının oluşturduğu manyetik alanla azaltacağım. Demek ki bu şekilde bir akım geçmesi lazım ki bunun sola doğru manyetik alanı olsun. Artan manyetik alanı azalsın. Şimdi çerçeveden uzaklaştırdığım zaman da mıknatısı NS diyelim. Sağa doğru olan manyetik alan B mıknatıs azalıyor.
Azalan bu manyetik alanı ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Kaçan kovalanır hesabı. Değil mi? O zaman bunun üstünden geçecek olan akım, oluşturduğu indüksiyon manyetik alanı sağa doğru olması lazım ki azalan manyetik alanı desteklesin. O zaman bundan oluşacak akımın yönü de bu şekilde olması gerekiyor. Hemen gelelim buna. Bak şimdi. Demiş ki sarım sayısı n olan akım makarasına çubuk mıknatıs şekil 1'deki gibi V hızıyla yaklaştırılmaktadır. Bu durumda akım makarası üzerinde oluşan indüksiyon akımı I1. Aynı çubuk mıknatıs akım makarasına aynı mesafeden şekil 2'deki gibi 2V hızıyla yaklaştırıldığında oluşan indüksiyon akımı ise I2'dir. I1 akım yönünü bularak büyüklükle karşılaştırınız. Bir kere zaten hızlarıyla büyüklükleri doğru orantılı olması lazım. Ne kadar hızlıysa manyetik akı değişimi o kadar fazla olması lazım, değil mi? Manyetik akı değişimi o kadar fazla olması lazım. O zaman I2 büyüktür I1 diyebilirim doğrudan. Doğrudan. Bundaki manyetik akı değişimi buna nazaran daha fazla olması gerekiyor. Şimdi geldim buna. Bak şimdi. Bunun oluşturduğu manyetik alan, mıknatısın manyetik alanı ne tarafa doğru? Sağa doğru, değil mi? Sen bu mıknatısı bu makaraya yaklaştırdığın zaman sağa doğru olan manyetik alanın artıyor. B mıknatıs artıyor. Şimdi artan manyetik alanı ne yapması lazım? İndüksiyon akımının oluşturduğu manyetik alan azaltması lazım. Yani oluşturacağı indüksiyon akımının manyetik alanı sola doğru olması lazım. Şimdi öyle bir akım geçireceğim ki sola doğru manyetik alan oluşturacak. Yani bu şekilde sağ el kuralını uyguladığım zaman dört parmağımla kavruyorum. Baş parmağım sol tarafı gösteriyor. O zaman geçecek akım bu şekilde olması gerekiyor, değil mi? İki yönünde olacak ki indüksiyon manyetik alanı sola doğru olsun. Şimdi geldim buna. Bak bunun manyetik alanı da sola doğru, değil mi? Ne tarafı gösteriyorsa manyetik alanı da o tarafa doğru olacak. Şimdi sola doğru manyetik alan mıknatısı yaklaştırdıkça artıyor mu? Artıyor. Oluşturacağın akım makarasındaki manyetik alan ne tarafa doğru olması lazım? Sağa doğru olması lazım ki artan manyetik alanı indüksiyon akımının oluşturduğu manyetik alan azaltsın. O zaman bundan geçecek akım da sağ el kuralını uyguladığım zaman bu şekilde olması gerekiyor ki Manyetik alanı, indüksiyon akımının manyetik alanı sağa doğru olsun. O da hangi yönde olur? Bir yönünde akım geçirmesi lazım. Bunun neydi? İki yönündeydi. Yani I1 eşit 2 yönünde olacak. I2 hangi yönde olacak? Bir yönünde olacak. Büyüklükleri de I2 büyüktür I1 olması gerekiyor. Devam edelim bakalım. Örnek üzerinden I akımı geçen K teli ile L halkası sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre L halkası artı X yönünde hareket ederse, bak şimdi bunun sağ taraftaki manyetik alanı ne tarafa doğru? Sayfa düzleminden içeri doğru değil mi? Sağ el kuralını uyguladığın zaman. Sen bu çerçeveyi artı X yönünde hareket ettirdiğin zaman içeri doğru olan manyetik alan ne oluyor? Azalıyor değil mi? İçeri doğru olan manyetik alan azalıyorsa o zaman bunda oluşturacağın indüksiyon akımıyla azalan manyetik alanı ne yapman lazım? Arttırman lazım. Yani indüksiyon akımının yönü azalan manyetik alanı arttıracak şekilde olacak. Yani indüksiyon akımının manyetik alanında sayfa düzleminden içeri doğru olması gerekiyor. Değil mi? Yani artı x yönünde hareket ettirdiğin zaman bir yönünde akım oluşur. Doğru. L halkası artı x yönünde hareket ederse iki yönünde akım oluşur. Yanlış. L halkası hareketsizken manyetik akı değişmez. Manyetik akı değişmezse akım oluşmaz. O da doğru. 1 ve 3. Devam edelim. Demiş ki sayfa düzleminden dışarı doğru olan B manyetik alanı içerisinde 0,5 saniyede 6 Weber 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 Weber bölü metrekareden 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 Weber bölü metrekareye düşürülüyor. Manyetik alan içindeki bir kenarı 2 metre olan kare çerçevede oluşan indüksiyon EMK'sı kaç volttur diye sormuş. Epsilon eşittir eksi delta phi bölü delta t. Delta phi eşittir phi son eksi phi ilk yazıyordum değil mi? Son durumdaki manyetik akım ne kadar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 değil mi? Eksi ilk durumdaki manyetik akım ne kadar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 3. O da eşittir. Eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 Weber bölü metrekare. Değil mi? Delta phi. Devam edelim. Epsilon eşittir. Eksi delta phi'yi bulmuştuk. Eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü ne kadar, kaç saniyede olmuş bu? 0,5 yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 diyebilirim ona da. Değil mi? Buradan da ne geliyor? 4 çarpı 10 üzeri Eksi 2 çarpı 1 bölü 5, yani 4 bölü 5 yazabiliriz buraya. Şöyle de yazabilirim bunu. 4 bölü 5 çarpı 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 desem. Değil mi? Buradan ne gelir? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 voltmuş. Burada oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti. Ne yapmış? Azalan bir manyetik akı var. Azalan manyetik akıyı oluşan manyetik indüksiyon akımı ne yapacak? Arttıracak değil mi? Arttıracak. Dolayısıyla sonucumuzda ne çıktı? Pozitif çıktı. Bir dakika. Tabii ki buraya şunu da eklemeyi unuttuk. 2 metre olan kare çerçeve. Buraya A'yı da ekleyeceğiz. Onu da ekleyelim. A'yı da ekleyelim. Yani A'sı ne kadar bunun? 4 metrekare. 4 yazacağım buraya. Çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 olacak. Buradan ne gelir? Sonuç 4 ile çarparsam bunu bir de 32 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir değil mi? Epsilon eşittir 32 çarpı 10 üzeri eksi 3 volt. Çünkü fi dediğim neydi? Fi dediğim B çarpı A'ydı değil mi? A'yı yazmayı unutmayacağız. Burada olduğu gibi. Şunlar B. Evet arkadaşlar. Bundan sonra gene konuya devam ederiz. Bu videoluk bu kadar olsun. Mutlaka tekrar edin. Bu manyetik indüksiyon konusu zor bir konu. Başlangıçta anlamakta belki birazcık güçlük çekebilirsiniz. Sonra ama bir kere oturduktan sonra yapması gerçekten çok basit. Size zaten sorup sorabilecekleri belli başlı soru kalıpları var. Bu soru kalıplarının dışına çok fazla çıkamıyorlar. Eğer bu konuyu bir kere oturtturabilirseniz bundan sonra bir daha hiç sıkıntı çekmezsiniz. Az bir soru tipi var. Lütfen çalışın. Lütfen. Mutlaka tekrar edin. Soru çözmeye de bakın. Soru çözmeye de bakın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.